İnsanoğlu öldüğü zaman hazırlanmış mezara yerleştiriliyor. Aslında insan seksen sene, doksan sene yaşıyor. Bu yaşadığı sürece hep yiyor, içiyor, doğru mu? Fakat öldüğü andan itibaren insanoğlu çürümeye başlayacaktır. Burnundan, dudağından, kulağından, elinden, ayağından, parmak aralarından, göbeğinden vesaire vücudun her tarafından yavaş yavaş böcekler onu kuşatacak. Ve böcekler beş para ödemeden kıyma yer gibi onun etlerini götüreceklerdir. Daha sonra kemikler de çürüyecektir. Böcekler o kemikleri de yiyeceklerdir. İşte insanın başına gelebilecek olan böyle bir manzara var. seksen sene yiyorum, yetmiş sene yiyorum. Fakat ruhumu teslim ettiğin andan itibaren yemiyorum. Ben yeniyorum. Artık beni yiyecek, böcekler yiyecek beni. Her taraftan saldıracaklar. İnsan bu akıbetini düşündüğü zaman öyle fazla zevk-u sefaya daldırmak, Allah'ı unutmak, ölümü unutmak, ahireti unutmak, hesabı unutmak olmaz onda. Çünkü her insanın akıbeti bu mudur? Elbette her insanın akıbeti budur. Bunu tadacak mıyız? Tadacağız. Sevdiklerimizden ayrılacak mıyız? Ayrılacağız. İşte burası unutulmaması gereken bir şeydir. Eğer bir insan burasını unutursa gaflete daldırıyor. Gaflete daldırınca ilahi talimatlar, farzlar, vacipler, Allah'ın kesin emir ve yasakları o insanı çok fazla ilgilendirmiyor. Yani ilgi duymuyor onların için. Gaflet kalbini kuşatmıştır. Dünya sevgisi kalbini kuşatmıştır.